Çin'in altın ithalatının son 11 ayın zirvesine ulaşması ne anlama geliyor?
Evet, önemli. Bence bu çok önemli. Sadece Nisan ayında 127 ton gibi bir ithalat yapmışlar.
127,5 ton, evet.
Evet, çok ciddi bir ithalat. Şimdi Çin'in görüyoruz ki net şekilde ki bu resmi rakam. Bence Çin bizden hallice yani veri açıklama konusunda yani. Çin'in TÜİK'i falan bizi aşar bence yani. Bizim TÜİK eğitime gitmiş olabilir Çin'e yani.
TÜİK. <laughs>
Onun için <laughs>
Bence TÜİK eğitim verir ya. Fatih Hoca'nın kulakları çınlasın. Ben ders almam, ders veririm demişti ya yani.
olabilir.
TÜİK de bence ders verir yani.
Olabilir.
<laughs>
Yani Çin çünkü bu konularda bayağı iyidir yani, böyle veriler doğru mu yanlış mı öyle bakarsın yani.
Tabii.
Ama sonuçta Çin kendi vatandaşına gayet iyi bir ekonomik model sunuyor.
Kapalı bir toplum neticede.
Öyle ya da böyle bakarsanız dışarıdan. Özellikle Çin'i son 10 yılda düzenli aralıklarla ziyaret edenlerle konuştuğunuz zaman hani biraz gözlem güçleri varsa anormal pozitif yönde bir değişimi gözlemliyorlar yani toplumun genelinde de ekonomik olarak da. Dolayısıyla hani çok bunu ekonomik modellerin kendileri açısından eleştirilecek bir yanı yok. Çok kendilerine faydalı işler yapıyor. Ama verileri açıklarken çok tuhaf veriler açıklayabiliyorlar. Şimdi burada Çin altın ithal etmeye devam ediyor. Çünkü altınla ilgili beklentiler bence önümüzdeki dönemde dünya ons bazında yani dolar bazındaki fiyatlamaların yukarı yönlü devam edeceğini düşünüyorum hala ben. Orada herhangi bir kırılma yani böyle ben 3500 dolarlara giderken hani buraların birazcık dinlenme yeri olabileceğini söylemiştim. Oldu da. 3500'lerden 3100'lü dolarlara kadar geldik. Şimdi buralardaki dinlenmenin kalıcı, yani biraz daha dinlenme devam edebilir. Ama yeni bir zirve yakın zamanda görülebilir. Yani 3700 dolarlara doğru bir atağın gelme ihtimalinin de arttığını düşünüyorum. 3200 doları takip etsin yatırımcı. Hala 3200 doların üstünde kaldığı sürece hiçbir sorun yok. Yani bir daha böyle 3000 dolarların altı hala bir ihtimaldir. Ama gelmek zorunda değil. Yani illa gelecek düzeltecek falan diye bir kayda kalmadı. Hatta şimdi altının bu yeni dalgasına gümüş ve platin katılacak. Şimdi gümüş ve platin normalde altını ben hep hatırlarsan senin yayınlarda dönem dönem dile getiriyorum. 9 yıllık 10 yıllık döngüler halinde hareket ediyor. Altının bu da dalgası da aslında 2019'da 1364 dolar yukarı kırıldığı zaman başladı. Onun için 2019'dan üzerine ben 9 yıl minimum ekliyorum. 2028 yılına kadar bu döngünün devam etmesini bekliyorum. Bu döngünün devam etmesi de genellikle geçmişe yine bakıyoruz. İstatistik hep bizim yani işimizin parçası o. İstatistik geçmişte nasıl davranmış, bu sefer nasıl davranırı analiz etmeye çalışıyoruz.
Bütün hareketler önce altın bir sert bir hareket yapıyor.
Hı hı.
Gümüş yavaş yavaş takılıyor. Geliyor bir yukarı ama altın performansını veremiyor. Altın belli bir fiyat aralığına böyle çok çılgınlaşmaya başlayınca şimdi yaşandığı gibi herkesin ya altın daha da gider mi uçar mı dediği noktada bir dinlenmeye girerken gümüşün düşüşleri sınırlı kalmaya başlıyor altını düzeltmeleri sırasında ve gümüşe bir ilgi artmaya başlıyor.
Hı hı. Oluyor. Hı hı.
Şu anda o evrenin yaşandığını düşünüyorum ve sonraki evresini bunun gümüşün performans olarak yüzdesel olarak altından daha yüksek performans verdiği dönem.
Daha.
Yani bu altının düştüğü anlamına gelmiyor. Tam tersine altın da yükseliyor ama gümüş ivmelenerek artıyor.
Hı hı. Ama gümüşün ivmesi evet artıyor.
Aynı şey platin için de geçerli.
O bu hafta 1000 doların üzerine çıkmış bu arada ve altınla arasındaki makas daralmaya başladı diye okudum ve yeniden yatırımcıların ilgi alanına girmiş.
Platin çok ucuz kaldı. Evet. Evet. Ya platin benim çok favori metallerimden bir tanesidir.
Hı hı.
Çünkü çok ucuz. Ben ucuz oldu mu hoşuma gidiyor.
Hı hı.
Hemen performans vermek zorunda değil. Yani işte 3 yıl yani normalde platini ben 2020 yılında yayınlarımda ilk dile getirmeye başladığım zaman 600-700 dolarlardaydı.
Aha.
Oradan bir 1300 dolara kadar gitti. Sonra 900 dolarlara geldi.
Durdu.
Aylardır, 3 yıldır falan 900-1000 dolar arasında takılıyor. Şimdi böyle takılması aslında çok büyük bir şans doğurdu. Çünkü tarihte platin altından daha değerli bir metal. Ya hatta yani sen de bilirsin, kredi kartı alırken gümüş kart verirler.
Hı hı. Tabii.
Sonra siz daha iyi bir müşteri olduğunuz size gold'a geçer.
Tabii. Gold'a geçersin.
Sonraki aşaması da platindir.
Sonra platin.
Hatta üyeliklerde de platin üyeliğe geçersiniz falan.
Evet, evet.
Bu neden? Çünkü platin daha değerli bir metal. Yani platin metal kalitesi olarak daha iyi bir metal.
Hı hı.
Fakat fiyatlama da bugün altın 3300 dolarda. Platin işte yükseldi. Ha 1000 doları yukarı kırdı diyoruz.
1000 dolar oldu. Evet, evet, evet.
Yani altının normalde %10 ila 20 daha değerli seyretmesi gereken bir metal son 5 senedir özellikle altının çok aşağısında seyrediyor. Yani uzun bir zamandır aslında aşağısında ama şimdi artık abes bir seviye. 3300'e 1000 dolar ne demek? Bu da ne yapıyor? Platinin aslında kullanım alanını arttırmaya başlıyor. Yani mesela mücevherde altın şimdi bu kadar pahalıyken altının kullanımı azalmaya başlayacak.
Hı hı.
İnsanlar biraz yoksul kesim gümüşe yönelecek. Gümüş zaten endüstriyel bir acayip kullanımı arttı. Mücevherat kullanımında da tekrar gümüş gündeme gelmeye başladı ki başladı. Platin de değerli metal olarak altının yerini almaya başlayacak. Ki metal kalitesi olarak daha iyi olduğu için kullanılması da bir sorun olmayacak.
Hı hı. Hı hı.
O açıdan platin bir anda kullanım alanı genişleyecek. İkinci bir sebep daha var. Amerika bu borçlarını yapılandırmak isterken bir dolu numaralar çekmeye başladı.
Hı hı.
Bu Mar-a-Lago planı diyoruz biz buna. Bak bunu da senin yayınında ilk defa açıklıyorum aslında. Çünkü bununla ilgili bir senaryo var. Normalde hani bir senaryo kasada 10.000 ton civarı altınını 8500 artı işte 2000 ton daha geldiğini varsayıyorlar.
Hı hı.
10.000 11.000 ton bir altını Bilançosu 40 dolarlı 42 dolarlardaydı sanırım değerliyken altının misal 10 bin dolara gelip onun tekrar bilanço değerlemesiyle bir anda bilançonun bir tarafından bir tarafına aldığın zaman borçlarını önemli bir kısmını kapatabileceği anlamına.
Hı hı. Hı hı.
Mesela yani bu tabii 10 bin dolar yetmez de bir miktar anlamlı, yani böyle anlamlandırılmaya çalışıyor.
Hı hı.
Yani bu 40 bin dolar olursa çoğunu kapatır hale falan geliyor. Şimdi bunun bir tarafından da bu planın bir parçası da aslında Great Reset diye veya büyük sıfırlama diye tabir edilen senaryonun bir parçası.
Hı hı.
Dönem dönem dile getiriliyor böyle platin coin karşılığı yapma diye.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi o da bir senaryonun bir parçasıydı. Zamanında Janet Yellen bir iki kere dile getirdi. Sonra o anda platin bir değerleme yapmıştı kısa vadeli. Çok uzun yıllardır trade ettiğim için bunun anılar hep öne geliyor.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi tekrar bu Mar-a-Lago planının içerisine girebilir. Ne demek o Mar-a-Lago planı? Amerika bütün borçları, şu anda 37 trilyon dolar borcu var ya, bir miktarını böyle altınla, arkadaş bakın benim bu kadar altınım var, herkes masaya döksün ne kadar altınız var. Tamam, herkesin değerine göre tekrar bir sıfırlama yapalım. Bu borçları yeni bir başlangıç yapalım.
Bitirelim. Hı hı.
Bu iş dönemiyorum ben derken bir taraftan da uzun vadeli tahvillerine karşılık arkadaş yani bu zaten ben bunu ödeyemeyeceğim.
Hı hı.
Sen de güvenmiyorsun, bak faiz çok yukarı geldi.
Hı hı. Hı hı.
Sen ver o kağıtları bana, ben onun yerine sana 100 yıllık Amerikan tahvili vereceğim.
Hı hı.
Ve bu ikinci el piyasası olmayacak.
Hı hı.
Yani hani sen aldın vazgeçtim satacağım yok. Yani aslında sıfırlama diyoruz yani buna biz 100.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama bak ona karşılık ben platin coin şeyi tutacağım.
Hı hı.
İşte o bölümünde işte platinin bir anda o senaryoda da bir gündem alma ihtimali ve gündeme geldiği anda da uçuk bir fiyatlamaya gitmek.
Çok yükselme.
Bu senaryoda tabii Rusya ile olan ilişkiler çok önemli. Çünkü Rusya dünyanın en önemli platin üreticilerinden bir tanesi şu an itibariyle. Bu tip senaryonun hepsi Rusya'ya çok yarıyor.
Hmm,
Onun için Trump'ın da aslında Putin'le olan ilişkisinin böyle olumlu olması bu senaryoyu tekrar gündeme sokma ihtimali.
tabii.
Yani dünyada platin rezervinde önemli ülkelerden bir tanesi Amerika. Elinde de platin var.
Hı hı.
Ama üretim olarak, hani rezerv olarak şeyde baktığın zaman Rusya önemli bir ülke.
Rusya daha avantajlı.
Şimdi onun için bu böyle biraz arada daha önce hiç dile getirmediğim bir senaryoydu ama gündeme gelmeye başladığı anda bir de platin yukarı kırınca şimdi, yukarı kırınca derken yani 900 ile 1000 dolar arasındaydı aylardır. Şimdi ilk defa 1050-1060 dolarları gördük. Şimdi ben platinin ama önümüzdeki dönem en az 1500 dolar, hatta çok daha yukarı fiyatlarlı bir hedefe harekete başladığını düşünüyorum. Onun için gümüş ve platin bütün böyle uzatarak anlattık ama önemli olduğunu düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Sepette, değerli metal sepetinde bence miktarların arttırılması gereken bir döneme girdik.
Bulmalı.